Efendiler bağı, beş gül ağacı, beş gül ağacı. Çiğdem bahçesinde yar yar diktik erenler, diktik yarenler. Pirimin cemali gören der hacı, gören der hacı. Hal bilmez elinden çektik erenler, çektik yarenler, benim sevdiğim. Hal bilmez elinden çektik erenler, çektik yarenler, benim sevdiğim. Davut Sulari'de bir pire tabip, bir ere tabip. Mesti eles etti yar yar aşkın şarabı, aşkın şarabı. Çeşmeyi hikmette doldurdum kabı, doldurdum kabı. Kaynaya kaynaya aktı erenler, coştu erenler, benim sevdiğim. Kaynaya kaynaya aktı erenler, coştu erenler, benim sevdiğim.